Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Buğra. Bugün sizlerle Egg Wars oynuyorum. Yanımda Ahmet var.
Merhaba.
Merhaba. Kanalın ismi neydi abi?
Kanalımın ismi, ben Wolf Team oynadığım için Elçi Bey, Wolf Team Elçi Bey yazarsanız çıkar zaten YouTube'da yaptığımda.
Tamam. Wolf Team Elçi Bey. Ben de yeni başladım abi. Kanala da az abone var yani. Aslında ben de Wolf Team videosu çekiyordum. Bu kanalda kapattım abi. Başka bir kanal açtım ben. Sen neredesin?
Hayır.
Ben yol yapıyorum abi.
Sen yol yap bir de sana gideceğim. Biz yumurtamızı obsidyenle kapatmamız lazım.
Tamam. Bir ben ortaya gideyim.
Sen git ortaya, bende de zaten ben set.
Zaten yol yapmışlar adamlar.
Tamam, ben de set yapayım gideyim ortaya.
Çekil abi. Tamam sen yapsan.
Bende bir stack var. Var.
Tamam ben girdim ortaya da sarılar falan var burada lan. Abi.
Tamam, bende bir stack var şu anda. Bizim
Abi Diamond'a kendimi kapattım lan.
öyle mi yaptın? Ben de çok yaparım. Adamlar
Ha, örümcek ağına taktım. Neyse kurtuldum. Da buradan nasıl çıkacağım? Kazma yok yanımda. 2 diamond oldu da.
kazma getireyim mi?
Bekle daha şöyle 5-10 olsun da yanımda bir de Zedax diye biri var. Sarılı. Adam burada. Ne yapıyor bu?
Şey diyor, altın bizim yumurtayı çok rahatlıkla ama rahatlıkla da kırabilirler.
Aynen ben hemen kaçıyorum abi.
Sen gel oraya, yumurtamızı kapat, tamam mı?
Dur. 7 tane var abi.
Ben de gideyim ikimizi geçelim, tamam mı?
Abi vuruyorlar abi vuruyor. Dur dur dur. Nereden gideceğim ben?
Sana setimi atacağım.
Abi yuh! Öldüm.
Gel, gel aşağıya setini vereyim setini.
Tamam.
Geldin mi?
Gel. Aa, burada da set pahalı mı? 10 tane şey var.
Oo, dondu, drop gitti.
Lan.
Sende de mi gitti?
Oğlum benim set gitti. İyi dedim set gitti. Kafalık gitti.
Git al, al, al.
Neyse aldım.
Al, adam alıyor. Aldın mı?
Aldım hepsini aldım.
Aldın mı? Ne eksik?
Aldım. Kafalık eksik onu da aldım.
Ben alıyorum kafalı.
Abi gitti ya. 7 tane elmas gitti.
Al.
Tane şey aldıydım ben.
Al. Sen yukarıya git, şeyi kapat. Yumurtayı bir taşla kapat.
Tamam dur biraz şey alayım.
7 tane elması nasıl götürdün? Tamam.
Oğlum şeyi koydum. Laktan dolayı koydurtmadı ya. Blue. Neyse 10 tane aldım ben.
Altın nerede altın?
Videoda mısın?
Videoda
Altın nerede?
bilmiyorum. Bu haritada oynamıştım. Tam şu demirlerin orada bir tane örümcek ağ var biliyor musun? Oraya takıldım. Bir daha da çıkamadım lan oradan. Bitiriverdim videoyu. Neyse abi burayı obsidiyenle kapatırız. Ben yine ortaya gidiyorum o zaman. Şu diamond'ı bir açalım abi.
Diamond nerede?
Bilmiyorum. Bu haritada hiç oynamadım da ben şu yandaki ağaç ev gibi bir şeyler var ya onlarda büyük ihtimal. Uçan ben ne yapmışlar ya mal mı? Ha buradan nasıl çıkacağım ben? Alacağım. Öyle bir tane yeşille öldürüyor. Ya adam kaçtı lan. Adamlar aşağıdan yol yapmış. Diamond şu an. Diamond kaçta açılıyor?
Diamond nerede bilmiyorum ki. İlk getirdiğimde 5 tane getirsen yeter.
Tamam dur 5 tane aldım ben zaten. 8 tane almışım. Ne 5?
Drop girdi ya.
Tamam kanka ben kaçtım.
Drop.
Nere bizim ev? Bura mı? Evet. Getiriyorum kanka 8 diamond.
8 de yayı getir de ben şey bulamadım. Oldu bulamadım.
Bu ağaç evlerdedir onlar. Al sana veriyorum.
Hani gel.
Dur.
Ya bana bak. <laughs> Ben nerede olduğunu bilmiyorum.
Oğlum şu yanda ağaç evler var. Oraya bir yol yapalım. Oradadır kesin.
Ağaç evli.
Ağaç ev gibi uçan ada var ya. O adam level atlar.
Adam level atlattı da kendi adada olur.
Neyse ben gidiyorum abi. Neredekine gidelim? Şuradakine gidelim. Bir yemeğe ihtiyacım var.
Vereyim gel.
Neredesin? Buradasın. At kanka. Bir ben yol yapmaya başlıyorum. Biraz yol al gel sen de. Taşla.
Köylü nerede? Al sana blok da vereyim.
Aşağı. Ver blok. 16 tane aldım. Ay ne yapayım? Lan adam çaldı lan. Ver lan blokları.
Sıkıntı değil, yapayım ben.
Al. Sen getir kanka, ben yolu yapmaya başlıyorum.
Gel sana 64'lük üçte katayım gel. Gel al.
Şuraya.
64 tane var orada, çabuk al.
Al. Şuradakine mi gideyim ben?
Yan adalara.
Yok şurada ağaç ev gibi bir şey var ya. Uçan.
İşte onlar da değildir ya. Altın altın nerede oğlum? Kendi adamımızın içinde olur.
Bir dakika ben bakayım.
Oralarda olmaz.
Çünkü en son oynadığımda böyle bir yerdeydi ama.
Şimdi adamız da nerede o zaman ya?
Ortada nerede?
Ortada altın yok ki oğlum. Ortada altın yok. Diamond var ki. Büyük bir ihtimalle yan şeylerde kanka olmalı. Yine aşağı atacağım. Bulunmuyorum. Neyse ben yanlara bakayım. Olmadı. Oradan kırarız zaten şeyler, yumurtaları.
10 tane diye aldım. Ama gideceğim yeşillerin yumurtası.
Süper. Kanka şuraya bir yere chest saklayalım da chest'te şey altınla mı ne aldım o? Altınla alınıyordu herhalde, bakayım. Nerede? Bakayım, evet bir altın lazım. Altın nerede çıkıyor ki ya?
Aha adamların yumurtayı kırdım.
Ah be.
Aa, işte. <laughs> Yeşillerin yumurtayı görüyor musun?
Nasıl ölüyormuş? Görüyorum. Olmuş. Süpersin. Bir iki takım kaldı.
Benim oyuna drop girdi ya. Tamam, adamların yumurtayı kırdım. <laughs> Aha Orhan sıfırda sanmışlar.
Adam biri de
Diamond'ı buldun mu?
bulamadım, daha yol yapmam.
Nerede oğlum bu Diamond ya?
Diamond'ı bulsam açacağım zaten buradan. Ve şöyle. Burada olabilir abi.
Ben kazmayla dalıyorum ha adama.
Burada bir şey yok lan herhalde. Vallahi yoksa var ya küfür ederim. Ne oldu?
Oğlum yan adalarda olmaz.
Altın burada kanka, altın burada. Kaça?
Altın orada mı?
5 20 euroya açıyormuş ya. Yanında şey de yok.
Ne?
Kanka demir.
Altın mı getiriyor? Sana demir getiriyorum. Dur o zaman. Dur dur demir getiriyorum.
Tamam.
54 tane demir.
Tamam ya kanka. Ve şu merdiven gibi yer var oradan da.
Buralar mıymış la şeyler?
Hı. Şimdi biz açacağız, adamlar gelecek burada hazır atılacak gibi bir şey olur. Neyse aç kanka.
Bak. Diamond da orada o zaman.
3 tane, sen git oraya yap da ben 3 tane alayım da gideyim kılıç yapayım, ortaya gideyim çekeyim.
Ha. Ha, şey bende şey var. Kazma. Var mı kazma senin?
Bir tane var.
Şu diamond ne olur ne olmaz uçarım ben. Uçarım. Neyse.
Oğlum ben uçarsam nereden biliyorum?
O zaman hepsi gitti. Ha, sen bir tane altın yap kanka, chest yap.
Lan!
Şuraya bir yere sakla.
<laughs>
Korktun mu oğlum?
Bana bana döndü lan diye. Sen yan odaya git.
Kanka altında bir chest al sen. O yana da yol yapmışlar oğlum bizimkiler.
Altına çekme. Altına. Beş yap.
Chest al bir tane. Diamondları sakla bir yere şeye. Chest'i sakla bir yere. Ne biçim bir yol yapmışlar bunu?
Ses nereden alıyorlar?
Şeyde şey neydi lan onu da unuttum. Abi var ya senin yaptığın yola tüküreyim ben ya. Düştüm. Kanka TNT var ya. TNT şekilli. O.
Nereye saklayayım?
Arkaya sakla kanka. Şurada arka var ya. Yumurtanın arkası ya.
Kimler alır mı?
Şu aşağıları arkaya sakla. Burada bir şeyler gözükmüyor. Ya ben abi şura Diamond'sa bir gideceğim bakacağım Diamond mı diye. Ya mal gibi yol yapmışlar. Böyle yol mu yapılır ya? Bir baksan şu yola bir. Ya düşeceğim diye korkmam yine ya. Neyse yanımda bir şey yok. Ana bizimki kırıyor lan yolu. Mal mısın oğlum sen? Bizim takımdaki adam kırıyor yolu. Altın kanka bu. İki yerde altın. Diamond'ı ortadan alacağız büyük ihtimalle de. Bizim Diamond'lar nerede ki? Abi. Yine düştüm. Neyse bir şey yok. Valla bu oyunda hep düşüp duruyorum ya. Yanlışlıkla yolu yapıyorum ya. Bir kere öyle oldu videoda. Yanlışlıkla yolu yapıyorum. Giderken yere düştüm. Eğilmeyi unutmuşum. Neyse ya. Abi Diamond'ı bulalım ya. Arkada bir şeyler var mı ki?
Yok herhalde. Neyse.
12 tane diamond
Süper. Kanka ben de gidiyorum o zaman ya ortaya al şey. Chest'i nereye sakladın?
var arkada.
Ha gördüm. Tamam süper. Ben de 28 tane şey koydum. Ben de gidiyorum.
Kaç tane ne koydun?
28 tane blok. Onu da ne için? Abi bu delikleri kim açtı?
Firma var.
Oğlum tam da deliğe denk geliyorum ya. Ne mal lan bizim takım da mal.
Bak ben de yanlış yere koydum.
Olsun şu şey demir yeri var yani. Onun yanındaki taş var ya, onu da ben koyduydum oraya. Yanlışlıkla. Neyse beraber gidelim.
Adam arayacağım, kesiyorum ben. Gerek yok. Allahu Akbar. Esad'ın askerleri.
Adam bana da saldı. Ben kılıcı aldık. Bir daha var.
Aa, adam geldi. Oha, Diamond.
Oha diamond set lan. Adam o yeşilleri mal. Lan adam bana vuramıyor lan. O adamı arkadan göçürüyorum, gel çabuk.
Oğlum Diamond'ı nereden attın oğlum?
Gel kalk adam, hadi öl hadi öl. Şu yeşiller var. Yeşiller öldü mü zaten? Bu öldü mü? Bitti abi. Öl lan öl lan öl lan öl lan. Abi bu adamı öldürmem gerek benim. Oha! Yeşillerin hepsi diamond set. Tek mi oğlum bunlar?
İkini öldürmüşsün.
Ha? Birini öldürmüş mü?
Ha şey nerede oğlum? Diamond'ı ulan.
Ya yine örümcek ağına takıldım abi ya. Ha kurtuldum. Yine aynı. Diamondlar bulamaz kanka. Büyük ihtimalle ortadan alacak.
Nerede nasıl yazılıyor?
Ne?
İngilizce nerede nasıl yazılıyor?
Hiç bilmiyorum. İngilizcem sıfırdır. Sıfır sayılır. Biz İngilizce hiç bilemeyiz bile.
Flow me diyor. Takip et.
Kanka ben kılıç alıp yeşilleri öldüreceğim.
Follow me diyor. Takip et anlamına.
Bakıyorum. Kanka kaçıncı sınıfsın? He? 8 mi?
Yan adaya gidiyor. Ne yapıyorsun sen?
Neyse ben de kılıç alıyorum gidiyorum. Ha bizimkiler de şey olmuş. Neydi lan adı? Savurma alayım ben ya da. Şey aldım ben. Çubuk. Yeşillere gideceğim öldüreceğim. Aslında aşağı atacağım. Adam İngiliz mi yazıyor ya.
Yeşiller mi? Abi acıtacak zamanım buldun sen de ya. Abi geliyorlar, hadi gel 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 gel.
Geliyorlar mı?
Yo yeşillere, oha adam tek attı. Abi yeşillerde kesin ek var.
Öldü.
Neyse.
Oha lan. Kaç usta, diamondları al hemen, diamond set yap yoksa biteceğiz. Çabuk çabuk çabuk.
Diamondlar nerede kanka?
Kendine hemen diz, 20 tane diamond var orada. Çabuk kendine diz.
İzliyorum kanka ben. Hemen abi nerede? 10 diamond. Oha. Bir chestplate'le alamıyorum lan. Oğlum niye vermiyor? Oğlum versene. Neyse demir set alırım.
Niye nerede lan?
Şunu at abi. Demir set yapıyorum da bayağı pahalı oğlum bunlar ya. Fena pahalı. Lan bir tane şey 10 şey olur mu ya? Ahmet burada mısın?
Al arkada kılıç yap.
Şunlar ben ne? Ben şunlar şey chest ana. Kanka ben şuraya kafalıkla chest plate koydum.
Gel gel gel.
Demir. Ben bir tane şey 10 diamond. Ne alacaktım ben? Ha, kılıç.
Yeşiller nasıl yaptı ki?
Vallahi ya. Kanka iki tane daha şey var mı? Ya da diamond var mı? Şey kılıç yapalım demir.
Bana kılıç at, ben de ortaya.
Al kanka. Al. 7.
Elimdeki kılıcımı sana attım. Yeşillerimi öldürürsek sen de.
Ana kırmızılar gitti mi? İyi süper abi o zaman. Kırmızılar da ikisi ağzımıza tükürürler. Ben de gidiyorum abi. Abi yanlışlıkla ikide bir
Oha, yeşil hack değilse gel beni sor bana. Gel bana sor yeşil, eğer yeşil hack değil.
yeşilek oğlum.
Yeşil gelirse bitti.
Fake attı değil mi sana kanka?
He?
Fake attı değil mi?
Yoksa tek şaplakla öldürdü.
Oha. Oğlum bana da aynısı bak. Canım full. Gittim adama bir tane vurdum. Adam bana bir vurdu uçurdu. Abi bu diamondlar nerede ya? Ana abi daha demir şey var.
Oha ya. Adam ortada durmuş. Usta usta ortadan geliyor galiba.
Dur çıkalım.
Gel.
Çıkamadım mı?
Neyse çıktım. Kılıç alayım kendime. Şunu şöyle.
Adam geliyor.
Bir dakika hemen. Gel. Neredeler abi? Ha, onlara pusu kurmam lazım.
Adam geliyor, adam geliyor.
Hani ne? Ha gördüm. Oha adam. Oha adam hack. Hack. Vallahi adam.
Bittik, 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 bittik.
Bittik yenildik abi. Bu adamlara şansımız yok.
Ben kaçıyorum falan. Direkt kaçıyorum ben. Allah ne var.
Aynen kanka, kaç kanka. Kaç, başka şeylere gidelim. Abi bir de 4 kişiyiz. Bizim diğerleri nerede lan? Abi yaktılar beni.
Analiz ortaya, ortaya. Oha, kaçıyorum ben.
Ben bir yere kaçtım ama kırmızılar herhalde bu. Burada ben kaçtım. Burada biraz gelişeceğim de. Abi bizim adamlar her yana gitmiş yani. Adamın biri burada oturuyor.
Benim arkamda lan.
Kanka bunlarda diamond var.
Ya benim. Ben kaçtım ben.
Kanka bunlarda diamond var.
Var.
Bizde yok.
Oha, bunların masada diamond var. Hem de bir level. Tamam ben buldum. Ben buldum.
Aynı bizde de. Ben burada da var vallahi.
Vallahi ben buldum. Billahi ben buldum. Dur dur dur. Gelme sakın gelme. Yerim belli daha.
Oğlum ben kırmızı şey değil.
Oha da ben bir siyaset yapayım. Bir de ençaplı yapıl yapayım geliyor.
Oğlum şeyle şey var ya. Diamond seti bir de altın istiyordu herhalde lan.
Ben kırmızılardayım.
Anam adamın biri geldi, ben bittim. Bittim ben. Bittim, öldüm. Öldüm, bakayım neredesin?
Gördün mü?
Neredesin abi sen? Şuradasın herhalde.
Gördün mü?
Bakayım bir. Ha, kırmızılardasın sen, aşağıdasın. Evet kanka gördüm seni.
Ne? 10 diamond 10 tane altın istiyor.
Ha? Yeni mi gördün oğlum? Bakayım adamlar nerede?
Bana geliyorlar mı? Baksana.
Bakıyorum ben de adamlar.
Hepsi altın istiyor. Altın istemezse.
Kanka bence yolu kır. 20 dakika olmuş. Yolu kır bence kanka.
Ben de ok alayım da. Gerisi Allah kerim.
Ha, adamlar gelmiyor, sorun yok.
Geliyor diyecek. <laughs> Geliyordu.
Ha adam bir geliyor ok atıyor sana.
Sallama.
Yok lan kafadan atıyor mal lan bu. Monster FTV FTW böyle bir şey. İkisi de ortada mı? Yok. Biri ortada. Bayağı bir diamond varmış ortada. Biri ortada dedi. Zaten bir kişi kalmışlar. Yok sen bir kişi kalmış. Ha, bunlar kesin ek.
Bakayım diğeri nerede? Diğeri de ne?
Bak bana geldikleri zaman
İkisi de ortaya gidiyor ikisi de. Yeşillere geldiler. Kendi yerlerine geldiler. Base'lerinde.
bir tane.
Ortaya git hemen kanka. Yo, ortaya geliyor biri.
Ben görülürsem bir şey inandır biliyor musun? Ama bir şey de olmayabilir değil mi ya? Elimde ok var ya.
Aynen. Sen yol kır bak. Onlar sen oksuz sansınlar. Sonra gelirken vuruyor. Okla düşüyor. Neredesin kankası? Şuradasın herhalde. Bakayım sarılarda. Ha, kır kanka yol. Düşürürsün kanka. Yani kaç tane var? Kanka bunlarda diamond vardı. Bizde niye yoktu acaba? Ha? Bize vermemişler. Neyse kanka ben videoyu bitireyim o zaman, daha bu uzar.
Bitirdi oyuna drop girdi galiba.
Arkanda adam, arkanda arkanda arkanda.
Oyuna drop girdi. Drop drop drop.
Adamlar hack. Kesin hack. Çünkü adam arkana nasıl gitti acaba? Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım güzel ve eğlenceli bir video olmuştur. Kanalım neydi kanka? Yine unuttum. Wolf Team Elçiliği.
En azından hiç bitirme ama. Hiç biraz bitir.
Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım güzel ve eğlenceli bir video olmuştur. Ahmet'in kanalına da abone olun. Neydi? Wolf Team Elçiliği.
En üstte evet en üstte 432 var ya, ona giriyoruz ya.
Tamam. Neyse ben videoyu bitiriyorum. Bay bay.